Müteahhit arkadaşlar olarak dernek çalışmalarını başlatmış bulunuyoruz. İşte Müteahhitler Derneği Genel Başkanı Necip Kalkan Bey ile bir görüşmemiz oldu. TÜZÜK'le ilgili bir taslak hazırladık. Buradan bu müjdeyi vermek isterim müteahhit arkadaşlara. Şimdi tabii dernekte, TÜZÜK'te derneğin amaçları ve faaliyetleri konusunda yasal ve teknik bilgiler var. Ben genel anlamda şöyle de bilgilendirmek isterim müteahhit arkadaşlarımızı. İnşaat sektörünün %65'ini yapsatçılar oluşturmakta Türkiye'de. Bu Balıkesir'de belki oran daha fazla. Yani istihdamı, katma değeri, vergiyi oluşturan büyük bir gücüz aslında. Tek eksiğimiz bu gücümüzün farkına varmayışımızdan kaynaklanıyor. İşte biz müteahhitler olarak bir araya geldiğimizde betonu biz kullanıyoruz. Beton firması açabiliriz. İşte ne bileyim mobilyayı biz kullanıyoruz. Mermeri biz kullanıyoruz. Dernek üyelerimizi ekonomik olarak bu tür imkanlardan faydalandırılabiliriz. Benim arkadaşlara önerim, tavsiyem, eğer bu işi geçici meslek olarak değil de sürekli müteahhit olarak yapan arkadaşlara söylüyorum. Şimdi adam galerici iki inşaat yapıyor, işte adam kuyumcu iki inşaat yapıyor. Mesleği müteahhitlik olan arkadaşlar zaten bu işin bilincine varmaları gerekir diye düşünüyorum. Çünkü biz kaliteli yapmak zorundayız. Çünkü biz iyi yapmak zorundayız. Çünkü işimiz bu.